Kabul ve teslimiyet. Kabul etmek ve teslim olmak. Her şeyi ve herkesi olmakta olanı içine sindirmek teslim olmaktır. Bunu yapabildiğimizde diğer insanları da olduğu gibi kabul etme içgüdüsüyle hoşgörüyü öğreniyoruz. Hoşgörülü olabilmek elbette ki erdemlerin en büyüğü. İnsan o aşamaya gelene kadar zaten dilim dilim doğranıyor, ateşlerle kavruluyor. Ama buna gerek kalmadan sadece teslimiyetle de bu işi becerebiliriz. Kabullenici, hoşgörülü olmanın en büyük faydası da kişinin kendi öz varlığınadır. Hoşgörülü ve kabullenici olmak insana yargısız bakış açısı kazandırır. Merhametli ve şefkatli olmayı da beraberinde getireceğinden bunun sonucu daha esnek olacağız demektir. Ve doğal olarak bu değişimler kalbimizde sevgi enerjisini doğurur ve büyütür. Hepimiz en çok ihtiyacı olan ve kullandığımız enerjinin özü, yaşam enerjisi, sevgi enerjisidir. Çünkü o Yaradan'ın özüdür, o öz yakıttır. Yaratıcı enerjinin, kozmik enerji, altın ışık örtüsü, Higgs bozonu, kuantum enerjinin tek kendisidir. Bu enerji varlığınızda kesintisiz ve düzenli hüküm sürmeye başladığında siz zaten en kötü durumda, savaşta, kaosta, felaketlerin ortasında, hatta sakat kaldığınızda bile bir dinginlik ve sükunet içinde olursunuz. Ya da hemen bu enerjiye bağlanarak tekrar dengeye dönmeye başlayabilirsiniz. Dinginlik ve sükunet içinde ruhsal plana bağlı olarak yaşarsınız. Kendi ruhunuza ve Yaradan'ın sonsuz bilincine bağlı yaşadığınız her an her şey kolay kabul edilebilir, sevgiyle pürüzsüz bir nehir gibi akar. Ve enerji merkezlerimizdeki enerji neşeli, dengeli ve pürüzsüz akmaya devam edecektir. Sonuç muhteşemdir. Hoşgörülü olmak, esnek olmayı beraberinde getirir. Esneklik de beraberinde değişime, yeniliklere, yeni bilgilere, yeni bakış açılarına, yargısız olmaya, uygulamalara açık olmayı getirir. Yani evet, her şey olasıdır bakış açısını bize kazandırır.
O halde hangi konuya odaklıysak ve bütüncül sonuç almak istiyorsak, düşünüş biçimimizi, söylemlerimizi, eylemlerimizi, beslenme şeklimizi, alışkanlıklarımızı, davranışlarımızı, kısaca bilincimizi ve yaşam biçimimizi değiştirmeye gönüllü olmalı ve bu konuda çalışmalıyızdır. Bunun için de ilk şartımız yargısız bakış açısını öğrenmemiz gereklidir. Biz buna üçüncü göz bakış açısı diyoruz. Daha doğrusu ben. Kalpleriniz sevgi ve ışıkla dolsun. Hayalleriniz, hayallerinizin ötesinde gerçek olsun. Sevgi ve ışıkla Süheyla Irmak.